Elif, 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 Elif. Senle şimdi öyle bakma, hemen yemeyeceğiz.
Neden?
<laughs> Bak neler var burada, görüyor musun?
Bir sürü aburcubur var.
Evet, hepsi değişik değişik. Bir şey söyleyeceğim. Otur otur. Bir şey söyleyeceğim, dur. Şöyle döneyim. Ha, güneş çok vuruyor. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Ne oyunu?
Alparslan uyurken oynayalım. Rahat rahat oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Ne oynayacağız biliyor musun? Sen şimdi e, bu odadan dışarı, tamam tut böyle. Sen şimdi dışarı çıkacaksın bu odadan. Ben bunları böyle e, saklayacağım. Tek tek hep, hepsini başka bir yere saklayacağım böyle. Biraz zor olmasını istiyorum.
Bir tane mi yesem?
Hayır olmaz, hayır olmaz. Bazılarını bak böyle küçük küçük seçtim. Bilerek böyle değişik yerlere saklayacağım, saklamaya çalışacağım onları.
Tamam.
Ondan sonra seni çağıracağım. Sen de onları tek tek bulacaksın, tamam mı?
Bulacağım.
Evet, Alparslan'a sonra ayırırız.
Ben mutfağa mı gideyim yoksa koridorda mı durayım?
Ben Ee, sen mutfakta dur, ben bunları saklayacağım. Arkadaşlar görecek ama sen görmeyeceksin.
Olsun.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bence eğlenceli bir video olacak.
Hepsini bir an önce bulup yemek istiyorum hepsini.
Hepsini mi yiyeceksin Elif onların? Hepsini mi yiyeceksin? Bak gördüm ne?
Of, doğru, Alparslan uyandığında ağlayacak.
Evet, ah. Evet, Alparslan.
Abur cubur bir şey ister.
Aynen, Alparslan'la birlikte yersiniz, tamam mı? Tamam, sen şimdi çık.
Ben bir tanesini yerim.
Tamam, yersin. Tamam, sen şimdi çık, ben bunları güzel yerlere saklayacağım. Arkadaşlar size göstereyim böyle tek tek neler var. Şöyle jelibon var böyle ekşili. Sonra şu şeker var böyle içi, onun da ekşi toz var, içine döküyorsun böyle. Batırıp batırıp yiyorsun. Şöyle böyle krema çikolatası var, bir de e, şeyi var. Bisküviler var, batırıp yiyorsun. Sonra metre sakız. Alparslan bunu çok seviyor. Şöyle bisküvilerden iki tane koydum. Bunlar böyle bisküvi. Sonra şöyle bir tane lollipop var. Bir de şöyle bir tane kornet var. Bunun içinden sürpriz şey çıkıyor, oyuncak çıkıyor. Kaç tane sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. Şimdi bunları e, güzel bir yere saklamam lazım. Elif biraz zor bulsun. Acaba şuraya saklasam mı mesela bunu? Bakayım gözüküyor mu? Çok çok şey gözükmüyor. Şöyle heh, onu oraya sakladım. Bakın arkadaşlar, inşallah unutmam. Onu oraya sakladım. Şimdi bunu saklayayım bir yere. Acaba bunu nereye saklasam? Nereye saklasam? Nereye saklasam bunu? Burada gözükür ki ya. Şuraya saklayayım. Şuraya saklayayım bunu. Hı. Zor değil ama olsun. Belki biraz geç bulur. Şimdi üçüncüyü saklayacağım. Üçüncü de bu olsun. Ee, bunu nereye saklayayım? Benim de zar zor aklıma geliyor. Bunu da böyle saklayayım bari. Heh, onu da oraya attım. Ondan sonra şunu. Şunu nereye saklayayım biliyor musunuz? Bizim burada böyle çekmecemiz var. Elif'in burası aklına gelir ama olsun, ben şöyle koyayım bunu buraya.
Ee, şimdi buna sıra geldi. Bunu acaba nereye saklasam? Nereye sak- Buldum. Buldum, bunu şuraya saklayacağım arkadaşlar. Bakın bizim bu açılıyor. Heh. Ay o çok zor oldu. O çok zor oldu. Şimdi bunda sıra. Şimdi bunu bir yere saklamam lazım. Heh, bunu da dolaba saklayacağım. Elif içeride. Şunu şöyle böyle saklamam lazım. Başka bir şeyin içine saklarsam bozulur, oyun olmaz. Şimdi metre sakızda sıra. Şimdi metre sakızı da ben Elif duyacak diye korkuyorum. Şunun içine saklayayım şöyle. Heh. Onu da oraya sakladım. Arkadaşlar son bir tane kaldı. O da şu bisküvi. Onu da, onu da yine buralara bir yerlere saklayayım. Çok da saklanacak yer yok çünkü. Şöyle saklayayım. Onu attım. O da gitti oraya. Şunu da şöyle koydum. Evet tamam bitti. Şimdi Elif'i çağıracağım. Şimdi Elif'i çağıracağım. Elif, Elif gel. Elif duymadın değil mi? Geç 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 geç.
Yo. Kapı kapalıydı ya.
Duymadın değil mi? Tamam. Hadi şimdi başla. sekiz parça şeyimiz var. Ben şöyle döneyim.
Sekiz tane.
Evet sekiz tane var. Ben arkadaşlar hepsini tek tek gösterdim.
Ama nereye sakladın?
Hadi bul bakalım şimdi. Hadi bul bakalım. Bakalım bulabilecek misin? Bence bir tanesi çok zor bir yere sakladım. Bir tanesini çok zor bir yere sakladım. Oraya bir şey attım mı kız? Hiç hatırlamıyorum. Atmış mıyım? Öyle iç, içine gömmedim. Direkt bir şeyin üstüne attım böyle. Yani böyle öyle öyle bir şeylerin aralarını falan pek öyle yapmadım yani. Hadi bakalım bul. Galiba bir tane buldu. Evet buldu.
Ne oldu?
Hangisini buldun göster arkadaşlara. Evet tamam hadi onu ver bana. Ver bana koyayım ben yerine. Bir tanesini buldu arkadaşlar. Kaldı yedi. Elif yedi tane kaldı.
Hmm.
yedi tane kaldı bakalım.
Bir sürü
Eyvah gidiyor arkadaşlar. Ah ikinciyi de buldun Elif.
tane.
İkinciyi de buldun, ver bakalım.
Bu arada ben yerlerini bilmiyorum.
Tabii ki bilmiyorsun. Nasıl bileceksin? Sen içerideydin.
Görmüş oldum.
İkinciyi de buldu. Kaldı beş tane. Hadi bakalım Elif.
Evet gördüm.
Ya kolay mı oldu ya? Ama bir tanesini çok zor bulacaksın. Ondan eminim. Hatta iki tanesini zor bulacaksın. Şu birinci ozmoyu buldu.
Altı tane kaldı.
Bu ozmodan bir tane daha var.
Altı tane.
Evet altı tane kaldı. Hayır. E, dört tane kaldı kız.
Nasıl? Kaç tane aldım ben?
Sekiz. Sekiz. Beş tane kaldı. Beş tane pardon. Beş tane kaldı Elif. Hadi bakalım bul bakalım Elif. Evet bakıyor Elif. Bakalım. Dördüncü buldu.
Buldum. He, bunun, bundan bir tane daha var.
<laughs> Dördüncü de Ozmo. Evet eşini buldu.
Dört tane kaldı.
Evet dört tane kaldı Elif. Hadi iki tanesi bence zor. Biraz zorlanacaksın gibime geliyor. Bakalım bulabilecek misin?
Bakalım bulabilecek misin?
Diğer ikisi kolay mı?
E, yani ay bir tanesini unuttum ya. Ha, hatırladım tamam. Evet, onu da buldu. Metre sakız.
Burada üç tane.
Metre sakızı da buldun.
Üç tane kaldı.
Üç tane kaldı evet. Bir tanesi hele bayağı bir zor. Bakalım aklına gelecek mi? Ben de merak ediyorum. Neredesin?
Buradayım.
Heh. Hadi bakalım.
Dur şeye bakacağım.
Hadi bakalım. Eğer çok zor, çok çok böyle zorlanırsan, böyle çok zaman geçip nelere bakıyor Elif? Çok zaman geçip hala bulamazsan sıcak soğuk yaparım ama daha var. O kadar da zorlanmadın çünkü. Hadi bakalım. Acaba nerede? Sıradaki nerede acaba?
Nereye sakladım ya?
Üç tane mi kalmıştı kız?
Evet, üç tane kaldı.
Evet, evet arkadaşlar bakın üç tane kaldı. Elif hala arıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Ee, hatta ben sana şöyle yardım edeyim.
Bu.
Yardım etmeyeyim ama e, bir tane jelibonu kaldı.
Lollipop.
Lollipop kaldı.
Lollipop. Bir şey daha vardı.
Bir de tavşanlı şeker vardı Alparslan'ın sevdiği.
Evet, tavşan.
Bir de o kaldı.
Hmm.
Düşün bakalım, düşün, düşün, düşün.
Bekle.
Düşün. Oraya baktın sanki Elif.
Hayır, şu araya koyayım.
He, tamam. Elif zorlanıyor. Elif zorlanıyor ama bulamadı hala. Nerede acaba ya? Nerede acaba? Ah, Alparslan da uyandı. Alparslan da uyandı. Alparslan da belki yardım eder. Alparslan biz oyun oynuyorduk. Alparslan gel bak biz nasıl oyun...
Şimdi sana anlatayım mı?
Aa, ablası anlat.
Ben, ben bak.
Heh. Alparslan. Abla abur cuburları sakladım.
Beş tane buldum.
Evet.
Beş tane mi?
Evet beş tane buldun. Üç tane kaldı.
Üç tane daha bul var. Şimdi bulalım, bunları da bulalım.
Evet. Alparslan. Alparslan ablam bulamıyor. Sen yardım et.
Bir tane al bir şey. Al. Bir tane al şimdi.
Alparslan abla dur o seçsin. O seçsin ablası.
Al bir tane.
Alparslan uyandı. Ha, metre sakız. Göster bakayım Alparslan.
Açayım.
Metre sakız. Tamam o açar ablası. Alparslan. Alparslan biz ne oynuyoruz biliyor musun? Ben bütün abur cuburları sakladım. Elif de onları buluyor. Üç tane kaldı biliyor musun? Ama önce başka bir şey yeseydin. Sakız yemeseydin.
Evet.
Elif hepsini ağzına atar yoksa onların. Küçük bir parça ver tamam mı ablası? Küçük bir parça ver gerisini.
Aslan çıktı.
Aa, dövme çıktı. Alparslan çok seviyor içinden çıkan dövmeyi. Alparslan, Alparslan sakız yerine önce bence bunu ye olur mu?
Aslan çıktı.
Bunu yer misin önce? Sakız mı istiyorsun?
Koparalım.
Tamam. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu yapalım?
Ah.
Alparslan dövme istiyor arkadaşlar.
Ben de kopardım.
Çok seviyor içinden çıkan dövmeyi. Sen sonra çiğnersin Elif. Şimdi video çekiyoruz, olmaz öyle sakız çiğnemek.
Hı, tamam.
Tamam bunu yapacağız sana tamam mı Alparslan? Elif hadi. Üç tane kaldı hadi. Bir tane lollipop var. Elif sana yardım edeyim, orada daha yok hiç. Orada hiç kalmadı.
Emin misin?
Evet eminim Elif orada kalmadı. Gel bunu yapıştıralım hadi gel. Hadi devam et bakalım.
Sıcak soğuk yapar mısın?
Ee, tamam sıcak soğuk yapayım. Yaklaş. Evet. Aa çıkardı mı? Tamam güzel olmuş. Hemen çıkardı şeyini, dövmesi oldu.
Güzel olmuş ama.
Elif tamam bir taraflara git, ben sana sıcak soğuk yapacağım tamam mı?
Ama olmuş.
Elif kapıya gidiyorsun. Orada koyacak bir şey yok ki kızım.
Evet.
Başka yerlere git. Hayır, soğuksun, soğuksun. Soğuksun, soğuksun. Sıcaksın. Sıcaksın Elif şu an.
Burada lollipop.
Bayağı sıcaksın. Evet, dikkatlice al.
Lollipop. Dikkat etmemiştim ya.
Aynen, dikkatlice al bakalım. Lollipop'u da buldu.
Aklıma geldi.
Kaldı iki tane arkadaşlar. Bunu da buldu. O da zordu biraz, evet. Bir tane daha. Buralarda bir tane daha var. O zaman öyle söyleyeyim. Ee, düşün bakalım birazcık. Sıcak. Bayağı sıcak oldun şu an. Bayağı sıcak oldun. Sıcak, sıcak, sıcak.
Nasıl ki?
Sıcak, sıcak. Biraz düşün bakalım. Biraz düşün bakalım Elif. Sıcak. Evet, galiba biraz biraz düşündü. <laughs> Açamıyorsun, evet.
Bir şey.
Al Elif, buldun, onu da buldun.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Hadi onu da bul bakalım. Al Alparslan. Evet, çok güzel oldu Alparslan dövmesi. Evet bakalım. Hayır, soğuksun. Bayağı soğuksun şu an. Soğuksun, soğuksun. Biraz sıcaksın. Biraz daha sıcaksın. Biraz daha. Evet, biraz düşün bakalım. Masa, evet masa. Biraz düşünürsen aslında bulabilirsin. Evet. <laughs> Elif sonuncuyu da buldu. Aferin. Yardım etseydim, etmeseydim biraz daha sürerdi ama çok sürdü.
Evet.
O yüzden yardım ettim arkadaşlar.
Ben
Alparslan da uyandı.
bu niyetten bu daha fazla.
Tamam bakalım. Arkadaşlar bakın, Elif hepsini buldu. Alparslan met metre sakızı açtı. Bir de şey yiyor şu an. Bunu yiyor. Aa, bana ver anneciğim. Hı, çöpünü.
Bence çok güzeldi.
Eğlendin mi? Güzel mi?
Evet.
Güzel değil mi? Evet.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay yap Alparslan.
Bay bay yaparsan.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.